Bu sıcak ne arkadaş ya? yirmi iki. Selam millet, benim Berrenur. Bugün sizlerle beraber nihayet beklediğiniz soru cevap videosunu çekiyorum. Ve bin beş yüz aboneye çok teşekkür ederim arkadaşlar. İyi ki varsınız sizi. Evet, şimdi o mükemmel sorulara geliyoruz. Biri demiş ki, kedi. Efendim, neden kedinin gözleri Van kedisi gibi? Yani yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar, e, Van kedisini bir yerde gördüm, çok hoşuma gitti. Ya da dur dur dur, öyle değildi. Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar, ben mavi gözlüyüm ama benim en sevdiğim renk yeşil. Ve sonra ben bunu bir yerde gördüm sanırım küçükken ve Van kedileri çok hoşuma gitmeye başladı. Ben de o yüzden Van kedisi yaptım. Bayağı mantıklı. Neden O C'nin ismi Christina? Ya genelde sonu A ile biten isimler havalı oluyor. Böyle düşünüyordum en azından küçükken. Ben de işte ilk başta Clariciana, yok Christiana, Christina, bir şey, Cristiano Ronaldo. En sevdiğin anime çizimleri nelerdir? En sevdiğin anime çizimleri nelerdir? Yani bu benim çizdiğim mi? Yoksa başkasının çizdiği mi? Yoksa bir anime çizim stili mi? Bu biraz kafa karıştırdı ama eğer diyorsan ki en sevdiğim çizim stili animelerde JoJo'nunki olabilir. Çünkü yeter artık aynı anime stilini görmekten o kadar sıkıldım ki JoJo benim için ilaç gibi yani, dudak yapısı, ağız yapısı olsun falan mük. Eskiden hiç kendini geliştiremeyeceğini düşündüğün oldu mu? Hayır. Ben birazcık gazla çalışan bir insanım ve böyle bir şeyler geliyordu ve diyordum ki ben bunu yapacağım. Hani şöyle söyleyeyim size arkadaşlar, kursa gitmemiştim ama kursa gitmediğimin açığını nasıl kapatabilirdim? Deli gibi çalışarak gibi bir şey olmuştu. Bunun ayrı sebepleri de var. Yani hayatın her yerinde bu kadar idealist bir insan mıyım? Hayır. Yani mükemmel bir öğrencilik hayatım yoktu ama istememiştim çünkü. İnanmak başarmanın yarısıdır. Ee. Christina'nın geçmişi hakkında bir video gelecek mi? Ve eğer gelecekse animasyon tarzında mı olacak ya da dümdüz resim çizerken hikayemi anlatmayı düşünüyorsun sen? Şimdi şöyle arkadaşlar, bu konuda benim de kafam karışık. Çünkü gerçekten güzel olmasını istiyorum. Böyle hani sadece okudum geçtim de olsun istemiyorum. Hatta onun için direkt böyle tak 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 her şeyi atmak da istemedim ama dedim ki acaba yapabilirsem böyle minik çizgi roman tarzı bir şey mi yapsam? Ama işte hikayesini öğrenmeden önce Christina ile biraz daha özleşmenizi istiyorum. Ki zaten böyle bir şey yapmak istesem benim bayağı bir zamanımı alacağını yeterince Christina ile özleşirsiniz diye düşünüyorum. Hani özleşmek derken onu işte Christina deyince aklımda şöyle bir karakter canlanıyor, böyle birisi falan filan dediğinizde. Ki biraz plot twist yiyin çünkü birazcık farklı bir hikayesi var. Pekala. Çizimini nasıl geliştirdin? Kaç yıl çalıştın? Nerelerden referans aldın? Yeni başlayan birine ne önerirsin? Bunun için ben özel bir video yaptım. Şuraya koyarım büyük ihtimalle.
Şizofren gibi hissediyorum bunu yaparken ama siz göreceksiniz. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, hani ilk başta kendinizi tekniğe boğmayın bence. Hani böyle temelleri, kalem tutmayı öğrendikten sonra gidin ve ne çizmek istiyorsanız çizin. Önce onu bir sevin. Sevmezseniz yapamazsınız yani bu bir gerçek her şey konusunda. Sevmeden öğrenemezsiniz. İşte ondan sonra bakarak çizeceksin, teknik öğreneceksin, araştıracaksın bu nasıl yapmış, bunu neden seviyorum, bunu neden beğeniyorum diye böyle düşüne düşüne, sorgulaya sorgulaya bir yol çizeceksin. Sonra güzel çizen insanlara bakacaksın, bu nasıl öğrenmiş falan filan diye. O şekilde kendinize bir yol çizeceksiniz. Tabii bu kanalda ben az buçuk öğrendiğim şeyleri sizinle paylaşmaya çalışacağım. Ee, onun dışında dediğim gibi o videoyu izlerseniz de bayağı bir şey anlatmıştım orada. Kaç çocuk kaçırdın? Saymadım. Christina'yı nasıl tasarladığının hikayesi. Ee, Christina'yı nasıl tasarladım? Şöyle söyleyeyim size, hani O C kelimesini öğrendiğimde ilk tasarladığım zaman ben altıncı sınıftaydım, iki bin on altı. Ama onun çok daha öncesi var. Yani kendimi bildim bileli tasarladığım bir karakter vardı böyle özleştiğim. Tabii bu zamanda adı Christina olmadı ama yine de kediydi. Yaban kedisiydi. Hatta neydi adı? Böyle kar beyaz tarzı bir isim falan koymuştum. Sürekli kuzenlerimle oynarken bu karakteri oynuyordum falan. Sonra işte bu O C kendi karakterini yapma olayını öğrendikten sonra çizdim. Ve onu hayata geçirdim falan. Bayağı uzun süreli bir şey. Ee, yani o da biraz YouTube sayesinde oldu. Yani iki soru arda arda gelmiş. Hani Christina'nın yaratılış hikayesi benzer nedenlerden bu şekilde. Christina karakteri nasıl aklına geldi ve gözleri neden Van kedisi gibi yaptın? Son olarak da neden Christina? Hepsini cevaplamıştım. Onun için geçiyorum. Christina'nın ilk tasarımı var mıydı yoksa hep aynı tasarımla mı kaldı? Eğer ilk tasarımı varsa nasıl bir tasarım vardı? Arkadaşlar Christina bir beygirdi. <laughs> Şaka bir yana o zaman M L P fandomunda çok olduğum için ilk böyle pony olarak çizmiştim Christina adı altında. Ondan sonra zaten tasarımları buraya koyarım böyle. Tabii gözünüze bıçak sokmak istiyorsanız bu videoyu izlemenize de gerek yok ama şu şekilde görünüş olarak pek bir şey değişmedi. Özellikle kıyafet tasarımı değişmedi. Ama saçları değişti. Yani ben Christina'yı kendime benzetmek istiyordum. Onun için sarı saçlı yapmıştım ve kedileri de çok seviyordum. O yüzden hani kendimle onu birleştirmek istiyordum. Sonra böyle minik değişiklikler yaptım saçında falan. Öyle. Valorant oynar mısın? Hayır. Bir personan var mı? Bu şey mi oluyor? Persona sayılacaksa eğer Christina... Yani bilmiyorum o ikisinin arasındaki farkı. Yeter artık. Ve Brian'ı nasıl tasarladın? Creepypasta. Dijital çizime yeni başlayacak olanlara ne gibi tavsiyeler verirsin?
Öncelikle e, kağıtta az buçuk bir temeliniz olsun arkadaşlar. İkincisi olarak da bir tablet edinin. Hani bu illa yani benim şu an kullandığım iPad de olabilir. Parmakla da çizebilirsiniz ama bir tablet edinin. Yani mouse'la çizmek işkence, sizi soğutur. Güzel de bir şey yapmanız zor olur. Çünkü birazcık böyle çizim ustaları mouse'la yapıyor. Onlar da artık ruh hastalığından yani. Bir de şöyle bir şey var. Gelenekselden dijitale geçen insanların sorun yaşadığı kısım boyama oluyor. Yani çizim yine hallediliyor falan ama boyama tekniklerini öğrenin arkadaşlar. Çok zor bir şey değil zaten. Hani ben az buçuk videomda da bahsetmiştim. Hani burada dijital çizerlere geçiş için yine şurada, şurada bir yerde. Orada işte dediğim gibi hani ilk başta base color yaparsınız. Onun üstüne gidersiniz ve tarzdan tarza göre değişiyor yani. Kendi stilinizi bulacaksınız. Veya işte sevdiğiniz bir çizerin tarzına bakın falan. Miguel mi, Avizemen mi? Berreisux. Şu akımı kim başlattıysa çok kötü şeyler yaşayacak. Ve yukarıdaki soru da çok zor olduğu için cevaplanma hakkımı kullanıyorum. Arkadaş olalım mı? Sen en sevdiğim çizersin ve seninle tanışmak isterim. Hmm. Olur. Çizim dersleri aldın mı? Kendini nasıl geliştirdin? Almadım arkadaşlar. Ta ki şu seneye kadar. Çünkü ben şu an Güzel Sanatlar Fakültesinde okuyorum ve temel Güzel Sanatlar derslerini almamız gerekiyor. Ama çok bir şey kattı mı bana? Bildiğim şeyleri birazcık daha öğrendim. Sadece biraz daha teknik halini çevirdiğim gibi bir şey. Tamamlamış oldum üstünü. Şu yaşıma kadar kendim çalıştım ki bu yapılabilecek bir şey ama güzel sanatlara hani yetenek sınavına hazırlanmıyorsunuz. Tabii o da yapılabilir ama benim çizim tarzımda çok illüstrasyon olduğu için internet üstünde bir sürü kaynak var. Hani gidin Google'a diyorsunuz ki merhaba ben çizim yapmayı bilmiyorum başlangıç. Her yerde o kadar fazla içerik var ki ve sürekli daim sevdiğiniz süreçte her türlü yapabilirsiniz. Kağıt kaleminiz var. Bak abi şurada su var. Bunu çiz. Bardak çiz yani. Şunu çiz. İstiyorsan yapabilirsin. Karakter tasarlarken nasıl bir yol izliyorsun'a cevap vermemişim. Ona geri döneyim. Ben genelde böyle aklıma böyle bir ufak bir fikir gelir. Ne işte doğa geldi, tamam mı? Ondan sonra onu tasarlarım. Tasarladıktan sonra görünüşüne göre kişilik falan yazarım. Bazen tam tersi olabiliyor bazı insanlardan. Ben önce tasarlayıp sonradan işte kişiliğini oturtmayı seviyorum. Çünkü mesela kişiliğini yaparken bazen dış görünüşüne değişiklikler de yapabiliyorum güçlerini yazarken vesaire. Ya dedim ki bazı insanlar mesela önce yazar sonra ona göre bir referans bulur, ona göre çizer. Bu tamamen size göre değişebilen bir şey. Ama Christina'nın kardeşi varsa bana ayarlayalım mı? Christina'nın bir kardeşi var, evet. Hatta bir ikizi vardı. Ölülerle ilgileniyorsan sana ayarlayabilirim. Christina Vanlı mı? Yani anne tarafını bilmem ama baba tarafı olabilir. Abla Christina hentai gelir mi? Hayır. Senin ben kalıp... Sorunun cevabını aldığını düşünüyorum. Sem abla bu kanalı açma fikri nasıldı? Nasıl böyle bir yol seçtin? Hani kanal derken Discord kanalını mı diyorsun yoksa YouTube'u mu diyorsun? YouTube'u diyorsundur büyük ihtimalle. Ben bunu ilk okurken bu aklıma gelmişti ama YouTube'u ya şöyle arkadaşlar, benim eskiden YouTube kanalım vardı ve içinde bir şey ukde kalmıştı. Sonra Tekrar başlamak istedim. Ve birazcık nasıl diyeyim size, ileride bir oyun yapacak olursak vesaire en azından benim varlığımı bilen bir kitle olursa ben bir oyun çıkartırsam arkadaşlar alın size oyun diye tak. Böyle bir yola atıldım ve şu an çok mutluyum. Bayağı mutluyum. Christina hakkında favori şeyin ne? Tasarlarken mesela en çok ne hoşuna gitti? Christina'nın gereksiz galesizliği, ya bazen böyle şey oluyor mesela, şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Christina dayak yiyeceğini bilse bile, o an öleceğini bilse bile karşısındakini kışkırtmak için her şeyi yapabilir. Çünkü hani oradan amacı gıcık etmek de vardır ama bir nevi karakterinden ödün vermek istemez. O ağırbaşlı duruşundan ya da ne bileyim işte korktuğunu belli etmek istemez. Ve bazen böyle kendinin başına çok fazla dert açsa bile bir şekilde kurtulmayı becerir. Hani onun bu kişiliği çok hoşuma gidiyor. Onun dışında savaş stili çok hoşuma gidiyor. Çünkü e, büyü kullanabilen bir karakter ama böyle hani çok amşan bir şekilde kullanmıyor. Mesela Christina'nın elektrik manipülasyonu gücü var. Bu demek oluyor ki ben elektriği aldım attım değil sadece. Yani mesela şu kumandada elektrik var. Alıyorsun bunu, emiyorsun diyelim. Hani buradan olan elektriğe gidiyorum ben mesela diye bu koluma aktardım diyelim. Tak diye yumruk atıyorum sonra. Mesela yeterince güçlü olmasam bile onun olduğu hızla, ivmeyle çok sert bir darbe vurabiliyorum. Keza bu beni işte koşmamda da olsun, bazı hareketleri yapmamda da kolaylaştırıyor ve hızlandırıyor. Böyle bir kombat sağlıyor. Christina'nın en güçlü formu nedir? Christina'nın arkadaşlar, e, hikayeden spoiler vermek istemiyorum ama Christina'nın arkadaşlar içinde çok güçlü bir şey var ve onu kullanabilecek güçte değil kendisi ve kullanmaya çalışırsa büyük ihtimal ölür. O yüzden boynunda bir elmas var Analosia. Bunun detaylarını da anlatacağım yani şu an böyle aşırı kafa karıştırıcı oluyor ama o güçleri kontrol etmeyi öğrendiği zaman, ki bu hikayenin sonu olur belki de olmaz. Yani aşırı güçlü böyle bir işte tanrısal form dersiniz falan, öyle bir formda oluyor ve hani böyle zaman manipülasyonundan tut, gerçekliği kıran bir hale geliyor. Tabii bu onun tek başına olan bir formu değil. Bunu detaylandırıp iyice spoiler vermek istemiyorum ama şu anki Christina'nın yapabileceği bir şey değil bu. Yani şu an yapmaya çalışsa G G V P olur yani. Kendini resimde geliştirmedeki en büyük etken neydi sence? Kıskançlık. Yani böyle deyince birazcık şey oluyor ama gerçekten kıskançlık faktörü çok vardı. Ben hani kendimi bildim bileli resim yapmayı severim. Ama bir dönem geldi ve bir şey oldu, ben kıskançlık krizine girdim birine. Hani o onun çizimiyle ya da bir şeyle alakalı değildi. Sevmiyordum ve bazı insanlar sürekli kışkırtmaya çalışıyordu beni onunla ve ben şey oldum. Ben de yapabilirim. Daha iyi olmalıyım gibi böyle bir işte villain tarafımı falan açtım böyle. Ve sonra işte yap yap çiz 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 derken bir anda artık hani o huy oldu, sevdiğim bir şey haline geldi ve hani kıskançlıktan çıkıp tamamen benimle özleşen ayrı bir şey haline geldi. JoJo'da spoiler arkadaşlar. JoJo'da Dio'nun öldüğünü gördüğünde ilk tepkin neydi?
Üzüldüm bayağı. Ama şöyle söyleyeyim, hani o bölümde Kakyoin'in ölümünde de ben çok üzüldüm. Herkes hani böyle modum rezalet, anladın mı hani böyle. Ve Dio'nun öldüğünü de gördüm, tamam mı? Ben o gece gerçekten canım sıkıldı. Hani biliyorum çünkü Dio'nun ölmesi gerekiyordu. Ama gitsin istemedim çünkü canımı sıkan asıl durum şeydi. Ulan zaten karakteri iki bölüm gördük. Ben kırk sekiz bölümü boşuna mı izledim falan oldum. O beni kızdırmıştı. Ee, abla Goku versus Christina kim alır? Goku'nun sınırlarını bilmiyorum ama Christina'nın o dediğim mükemmel formunda onu yenebilecek fazla karakter olduğunu düşünmüyorum. Hikayelerini nasıl aktarmayı düşünüyorsun? Yazı, animasyon, oyun vesaire. Bir oyun fikrimiz var arkadaşlar. Oyunda pek hikayeye girilir mi bilmem ama en azından Christina'yı daha çok tanımış olursunuz. Ve ben hala Brian'ı seslendirecek insan arıyorum. İlgilenen varsa bana yazsın arkadaşlar. Abla neden video çekmeye başladın ve kaç yaşında çizmeye ve dijitale kaç yaşında, yani ne zaman gir... Nasıl bir... Ya lütfen noktalama işareti kullan. Abla neden video çekmeye başladın? Bunu açıklamıştık. Ve kaç yaşında çizmeye başladın? Kendim bildim bileli çiziyorum. Ama asıl gelişmeye beşinci sınıfta başladım. Ve dijitale kaç yaşında, yani ne zaman geçtin? altıncı sınıfta. İlk böyle iğrenç bir program vardı falan, böyle hani e, layer mantığı bile yok. Böyle iki piksellik salak salak çizimler yaptığım bir şey. Ondan sonra işte Ibis Paint'e geçmiştim. altıncı sınıftan kaçtı? dokuz ona kadar falan Ibis Paint'te takıldım. Ve kurtuldum artık. Yeter. Kaç yaşındasın söylersen mutlu olurum. on dokuz yaşındayım. on altı Ocak'ta da yirmime gireceğim. kırkın yarısını doldurdum. Anime kızları gerçek mi? Sence anime kızları gerçek olsa anime erkekleri de gerçek olmaz mıydı? Ve ben burada sap bir şekilde akıl hastası. Abla bizden kaç yıllık bilmiyorum. Burası babaannemin eviydi. Bakın burada diğer abizenin kardeşi var. TikTok'a neden başladın? YouTube'a reklam olsun diye. Çünkü öncelikle dedim hani gerçekten bu kadar etkileşim sağlıyor mu? Sonra bir baktım oha oldum yani şu an bu kanalın bu hale gelmesi, Discord'un bu hale gelmesi tamamen TikTok yüzünden. Teşekkürler TikTok. Jojo'yu neden izlemeye başladın? Birisi önerdi yoksa kendin başlamak istedin? Şöyle söyleyeyim, bizim eski bir sunucumuzda orada arkadaşlar vardı. Bayağı seviyorlardı. Bunlardan biri de Muhammed'ti. İşte e, böyle oyun mu oynuyorduk ne? Sonra bir anda gelin Jojo izleyek oldum. İşte Hakan diye bir arkadaş vardı. O da izlemiyordu. Bir önyargımız vardı işte çizimleri yüzünden. Komik bir şey olacağını düşünmüştük arkadaşlar. Ama komik değildi. Yani başta komikti ama sonra koydu yani. Kalp kıran sahneleri oldu falan. Abla Diego Brando ile bir saat mi yoksa Dio Brando ile bir saat mi? Yani şöyle söyleyeyim. Konuşmak için yazmış. Bir parantez içinde konuşmak için yazmış. Ne yapalım? Ne yapmamızı istiyorsun? Dio'yu seviyorum. Realiteye baktığında Dio'nun beni paşat etme olayı var. Patates etme olayı var. Böyle bir senaryo gerçekleşmiş. Oturup böyle bir İngiliz şeyi içeceksek.
Onun bir boyunun ölçüsünü alırım. İlk izlediğin anime nedir ve animeye neden başladın? Abi benim ilk izlediğim anime o kadar boktan bir animeydi ki. Hani ismini bile tam hatırlamıyorum. Biraz etçiydi sanırım ve ben şöyle what the fuck olmuştum bayağı bir böyle. Ve anime izlemeye bir ay falan ara verdim. Sonra işte Attack on Titan'ı e, görmüştüm. İzledim. Bayağı hoşuma gitti. Yine iki bin on altı arkadaşlar. iki bin on altıda işte sonra onu birazcık fanlık yaptım bir dönem. Sonra devam etti. Abla şizofren misin? Olabilir. En sevdiğin anime karakteri? Lelouch ve Britannia. En sevdiğim anime, en sevdiğim ship de oradan, en sevdiğim karakter de oradan. Lelouch'a saygı duyuyorum. Lelouch benim için iki bin on yediden beri en iyi karakter, en iyi yazılmış karakter. Çok seviyorum kendisini. Ama Chainsaw Man'ın kızları mı tercih edersin yoksa JoJo'nun kızları mı? What the fuck? Bu soru mu? Tabii ki de JoJo'nun kızları. Abla çizimlerini en çok sevdiğin anime ne? JoJo. Bunu söylemiştim zaten yukarıda. Christina JoJo'dan olsaydı nasıl bir standı olurdu? Yani elektrik üstüne olabilirdi ama elektrik standı var diye ben şey düşündüm, böyle rakibini kediye dönüştürebilecek ve kedileri de böyle kontrol edebilecek falan derken manyak bir kontrol standı olabilirdi. Ve Dio'yu kediye çevirdiği bir çizim vardı benim ama onu görmeseniz de olur arkadaşlar. Biraz rahatsız edici. Sunucudaki en sevdiğin üye kim? Hmm, hepinizi ayrı ayrı seviyorum. Böyle sorulara cevap vermem. Abla en sevmediğin karakter kim anime? Şey bana çok itici geliyordu. Animesini izlemedim ama bu hani Darling in the Franxx'ten Zero Two var ya, o çok itici geliyordu, bilmiyorum yani. Direkt animenin kendisi çok itici geliyor. Ama artık bu bunca yorumun üstüne artık Rias'tan da bir nefret edebilirim. Zaten ne yapayım? İleride ünlü olursan ne yapmayı düşünüyorsun? Oyun. Türkiye'deki genel olarak çizim komünitesini bir araya toplamak istiyorum. Hem de size karakterlerimi sunmak istiyorum güzel bir içerik olarak, zevk alabileceğiniz bir şekilde. Bir de bilmiyorum, belki o zaman fikirlerimiz çok değişir. İleride sunucudaki çizerlere collab yapmayı düşünüyor musun? Güzel fikir. Güzel fikir olabilir bence. Hatta bunu etkinlik olarak getirebiliriz. Sarı saçlı karakter ismi cosplay gelir mi? Gelir. Abla Christina'yı çizerken esinlendiğin bir karakter oldu mu? Ya da Christina'yı yaparken zorlandığım ve çizemediğim bir yer oldu mu? Yani kolyesine birazcık My Little Pony'den özenmiştim. Hani böyle şu şekilde olmasını falan. Onun dışında tasarımı genel olarak bana ait. Fazla bir esinlenmem olmadı. Zaten saçlar ve gözleri anlattım. Ya kişilik olarak özendiğim bir sürü karakterler olmuştur. Çünkü izlediğim çok fazla şey vardı. Ama şu an aklıma pek de gelmiyor. Bir ara onu hatırlarsam söylerim size. Christina bizim hakkımızda ne düşünüyor diye sormuş birisi. Christina sizin biraz tuhaf olduğunuzda psikolojik yardım almanız gerektiğini düşünüyor ama aynı zamanda sizi seviyor. Brian Head... Hayır. Hayır. Resim eğitimini nasıl ve nereden aldın? Almadım. Resim yapma süreci senin için nasıl ilerliyor? Zorlandığın yerler var mı? Yani Tabii ki de var. Ama hani zaten şöyle söyleyeyim size. Zorlandığınız yerin üstüne gitmeniz gerekiyor. Onları hallettikten sonra yeni zorlandığınız bir yer buluyorsunuz ve onun üstüne gidiyorsunuz. Mesela ben arka plan yapamıyorum. Ya da ne bileyim kıyafetleri gölgelendirmekte zorlanıyorum. Onun üstüne gideceğim. Şu an benim için beni zorlayan olay o. Abla TikTok'a başlamadan önce buraya kadar geleceğini hiç düşünmüş müydün? Asla. Yani gerçekten bu kadar hani etkileşim alacağım biliyordum ama bu kadar etkileşim alacağım konusunda en ufak bir fikrim yoktu. Ve köşeyi döndüm diyebilirim yani. Şu an beni izliyor olmanızın birçoğu sebebi büyük ihtimalle TikTok. Abla bütün O C çarlarını çizerek ya da herkesin birleştirdiği ve bir kısmında birinin diğer kısmında başkalarının çizdiği bir e, Yemekteyiz programı çıkartır mısın? Bütün D C topluluğunun kat- katkılarıyla olsun ve her bir kare bağlantılı ve bir dakika olsun. Birleştiririm, çok uzun oldu. Bundan anneme selamlar. Bu pek bir soru değildi aslında, yani bir istekti ama bu tartışılabilir. Dediğim gibi bu videoda söyleyebileceğim bir şey değil ve bunu anlamam gerekiyor, birazcık anlamam gerekiyor. Abla I P adresini de biliyorum. Püf, ben zaten biliyorum. Bunu bana söylemene gerek var mı? Neyse arkadaşlar, soru cevaptan bu kadar. Bayağı bir Christina'yı merak ettiğinizi anladım ve bunun üstüne düşeceğim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve aklınızdaki soruları cevaplamışımdır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz.